Yayına katılmak isteyenler var. Zaman içinde herkesi yayına alacağız. Ee, yıllar evvel bir anımı anlatayım size. Yıllar evvel daha çok genç, çok çocuğum. Ankara'da e, T R T'de e, programa çıkacağım. İlk defa televizyona çıkacağım. E, pardon, ikinci defa çıkacağım. E, ve Zerrin Özer'e vokal yapıyorum. Zerrinciğime de buradan kucak dolusu sevgiler. E, tabii ekran, televizyon, T R T o kadar ciddi bir kurum ki e, hepimiz panik halindeyiz. Benim ilk programım, genceciyim, e, şaşkınım, e, utangacım. Yayına girmişler, herkes beni arıyor. İşte Sibel Hanım, Sibel Hanım vokalisti geldi mi, geldi, geldi mi, gelmedi mi falan. Geldiler kulise, ne yapıyorsun sen dediler. Parfüm sıkıyorum dedim. O kadar, o kadar saf ve masumduk ki tabii ki. Televizyona çıkarken e, parfüm sıkmanın ihtiyaç olduğunu düşündüm sahneye çıkar gibi. E, zaman zaman anılarımı anlatacağım tabii ki. Güzellik, estetik konuşacağız. Kilo. Arkadaşlar hiç üzülmeyin. E, dünyada yüz kilo, Mars'ta otuz sekiz kiloya denk geliyormuş. Yani belki de herkes yanlış yerde doğmuştur. Hani ola ki kilom var diye düşünüyorsanız e, bir kere bu kiloları vermek lazım. Güzellik ve estetik hakkında ne düşünüyorum? E, güzellik ve estetik tabii ki çok estetik olması gereken bir şey. Ama beni örnek, kendime örnek verirsem tabii ki ben her şeyi kendimden yola çıkarak size anlatabilirim. Kendi tecrübelerimle anlatabilirim. E, gördüğüm şu, ne kadar e, çok kendinizle oynarsanız, ne kadar çok estetik yaptırırsanız, ne kadar çok gerçekten estetiğe ihtiyaç olmadığı halde kendinizle mutsuz olup bir şeyler yaptırırsanız yüzünüze, o kadar maalesef yaşlı görünüyorsunuz. Ama e, ihtiyacınız varsa, nefret ettiğiniz bir burnunuz, tabii ki nefret etmek çok yanlış bir kelime belki burada. Hakikaten hiç sevmediğiniz, çocukluğunuzdan beri, sonuçta bu yüz, bu göz, bu dudaklar çocukluğumdan beri benimle. Ee, çok sıkıldıysanız, gerçekten mutsuzsanız bununla, o zaman e, birkaç doktor fikri almak kaydıyla lütfen ve lütfen ve lütfen e, birkaç doktora giderek ve fikir alarak cildinizde, yüzünüzde, vücudunuzda sevmediğiniz bir şey varsa e, bunu e, yaptırabilirsiniz. Öbür taraftan e, diyet çok önemli. Gerçekten çok önemli. Yani bana mesela soruyorlar, <laughs> gen, genler, genler de güzel. Anneme teşekkür ederim. Sağ olun beni güzel gördüğünüz için. Ama bana soruyorlar. E, işte Şurayı yaptırdınız mı, burayı yaptırdınız mı? Hayır. E, ihtiyaç olmadıkça hiçbir yerime bir şey yaptırmıyorum. Senede bir kere botoks yaptırıyorum. E, o da zaman içinde tabii ister istemez e, biraz bu alın vesaire düşüyor. Ama onu da mesela çok natürel yaptırıyorum. Çünkü gerçekten bu kaşlar kalkınca arkadaşlar ifade değişiyor. Kızlar, burada erkekler de var tabii ki. Bu arada erkekler estetiğe daha düşkün desem inanır mısınız? Çünkü evet, başka bir işim daha var. Lazer epilasyon estetik merkezim var. Ve erkeklerin aslında e, estetiğe, güzelliğe e, ne kadar çok daha düşkün olduğunu yıllar içinde çok daha fazla gö- görüyorum. Bu metroseksüel erkeklik değil bu. E, metroseksüel olmak, bakımlı olmak, e, iyi görünmek, kesinlikle spor yapmak. E, bunlar çok önemli ama erkekler e, bayağı estetik yaptırıyorlar arkadaşlar. Ve saklıyorlar. Bu da normal. Buna da bir şey demiyoruz. E, ama bana hep soruyorlar işte diyet nasıl olur vesaire. Kesinlikle ben kendi adıma e, benim de kilo aldığım zamanlar oldu. Şu anda iyi ve zayıf bir halimdeyim. Ama hepimiz kadınız. E, hepimizin kendimizde mutsuz olduğu, mutlu olduğu zamanlar var. E, çareyi az yemekte buldum arkadaşlar, kızlar. Yani işte şu diyet, bu diyet, e, protein vesaire, alkali beslenmeye çok inanıyorum her şeyden önce. E, şimdi burada tabii çok o konulara girmek istemiyorum. Çünkü bu işin profesyonelleri var. Ama ben kendi adıma hayvansal gıdaları biraz kestiğim zaman, e, hayvansaldan biraz uzaklaştığım zaman hakikaten vücudumdaki değişiklikleri çok güzel görüyorum. Bu arada e, <laughs> botoks yaptıran çok. Bu arada e, bu pandemi döneminde e, hayatıma çok güzel bir alışkanlık soktum. Evde spor yapmak. E, kilo almak daha zor. Kesinlikle kilo almak daha zor. Ve evde spor yapmaya alıştım. E, bir bisiklet aldım eve. Hakikaten pahalı bir şey değil. İnternette her yerde olan bir şey. Yani öyle bir e, bütçenizi etkileyecek bir şey değil ki her bütçeye göre var ki ben de çok e, yüksek rakamlı olmayan dokuz yüz T L'ye e, ayıptır söylemesi bir tane şey aldım, bisiklet aldım. Muhakkak yarım saat bisiklet yaptım her gün. Ve arkasından e, eşim de acayip sportmen bir adam sağ olsun, e, T R X kullandım. T R X'i kapıya takıyorsunuz. E, göğüs, kol, omuz, sırt, bacak her yerinizi harika bir şekilde çalıştırabiliyorsunuz T R X'le.
Dolayısıyla çok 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 tavsiye ediyorum. Evde spor yapma alışkanlığı pandemiden sonra hepimize geçmiş bir şey. Geçmesi gereken bir şey. Ama benim birçok arkadaşım, ya Siboş evde biz spor yapamıyoruz, hiç alışkanlığımız yok. Ee, hiçbirimizin alışkanlığı yoktu aslında kızlar. Ama e, bu pandemi döneminde hayatımıza öyle şeyler soktuk ve öyle şeylere alıştık ki gerçekten rüyamızda görsek ya yok canım olur mu öyle şey diyeceğimiz şeyler. Bir kere bol bol temizlik yaptık. Ee, bol bol yemek yaptık. Ee, şimdi e, tabii ben mesela çok gülerek de izledim. Ee, işte evde hamurlar açıyorum falan vesaire. Altı ay sonra biz bütün arkadaşlarımızla buluştuğumuzda herkes kilo almıştı. Ve herkesin de çok geçerli bir nedeni vardı. Ee, ya işte şey e, yedik, yedik, yedik bu hale geldik. Ne yapalım? Ee, fakat tabii ben e, sol kroşe çektim. Çünkü normalde ben de kiloya direnç gösteren biriyim. E, fakat pandemi zamanı e, öyle güzel kilo verdim ki arkadaşlar anlatamam size. Ve o alışkanlık bana çok güzel bir şey kazandırdı. Ondan sonra hep devam ettim bu alışkanlığıma. Şimdi neler konuşacağız? Evet, Türkçe'ye geldik. Türkçeyi güzel kullanmaya geldik. Ee, bu şarj konusuna girmek istiyorum. Şarj konusu çok önemli benim için. Çünkü şarj diyenler <laughs> parmak kaldırsın arkadaşlar. Yani şarj demek çok daha zor. Bunları unutmuştuk tabii. Şimdi mesela şarjör mü diyorsunuz? Şarjör diyorsunuz. Yalvarıyorum. Lütfen şarj deyin. Şarj demek inanın daha kolay. Gerçekten bir dahaki programa göstereceğim size. Ee, bir kalem koyup istediğiniz kelimeyi e, kalemle çalışabilirsiniz. Ee, İnceciğim teşekkür ederim. Hakikaten spor yapıyorum. Hakikaten yemek yemiyorum. Bu pandemiden dolayı böyle oldum. Ee, dolayısıyla bu şarj konusunu bir halledelim. Yalvarıyorum herkes şimdi diyemeyenler de şu anda hep birlikte bir, iki, üç şarj sonu J ile bitiyor. Bir de Amerika konusu var. Şimdi bu Amerika konusuna gerçekten çok takığım. Çünkü e, televizyonda programları izlerken e, affedin beni, ne olur affedin ve böyle söyle, yani söylediğim için böyle diyenler de affetsin ama e, çok okumuş insanlar bile Amerika diyor. Arkadaşlar Amerika, yani gözünüzü seveyim şu Amerika'dan vazgeçelim. Bu şey gibi bir şey işte, ameliyat. Ameliyat da olmuyor yani. Ameliyat. Ameliyat. Bunları çalışmak çok önemli. Şarkı söyleyeceğiz mi? Söyleyeceğiz.
Şarkısı. <laughs> Amerika, evet. Lütfen Amerika konusu çok takıldığım bir konu. Ee, şarj. Söyleyemeyenler hiç ayıp değil. Hiç ayıp değil ama söyleyemeyenler ne olsun, ne olur şarjı çalışsınlar. Ee, biz tabii Ankaralıyız. Ankaralı olduğumuz için işte aldığımız eğitim vesaire, Ankara memur kenti. Ee, her şeyi böyle çok e, böyle belki başımıza vura vura, yani bizi e, zorlaya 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 öğrendik. Ama güzel şeyler öğrendik. E, depresyon diğer bir konu. E, depresyon diyenler bundan sonra o, konu, o kelimeyi hayatlarından çıkarsın. E, depresyon. Yalvarıyorum depresyon. Ne olur. Macera dolu Amerika. <laughs> Macera dolu Amerika. Evet. Gerçekten. Çok güzel bir soru geldi. Bütün albümlerim içinde en çok sevdiğim, e, tabii ki ilk albümüm. Çünkü ilk albümüm Alışamadım albümüm benim çocuğum gibi. Ama bu da zannedilmesin ki e, Alışamadım şarkısından dolayı Alışamadım çok sevildiği için öyle. O benim ilk bebeğim. Çok gençken, çok küçükken ve bu hayata, yani sanat hayatına yeni girmişken e, Alışamadım albümümde benim çok güzel şarkılarım var. Yazlar Bitti var. E, Eni Konu Bir Yürek var. E, ve geçenlerde in, in, internete girdim ve albümüme baktım. E, bende birkaç tane var ama hani olanları da toplayayım dedim. O kadar çok kişide Alışamadım kaset hali. Kaset hali var ki e, çok duygulandım. Gerçekten çok hoşuma gitti. Bunun için de ayrıca benim e, kasetimi saklayanlara çok teşekkür ediyorum. Şimdi hadi bakalım. Hadi bakalım. Alışamadın mı söyle? Peki hadi söyleyelim. Hadi bir şarkı söyleyelim. Sonra konuğumuza bağlanalım. Biraz daha. Yoksun burada, seni sordum dalgalara.
Güneş battı, seni vurdu gölgelere. Yazık, çok yazık, sensizlik, yine kördüm oldum yine. Kahretsin. Seni sordum dalgalara, martılara, sandallara, kahroldum. Sensizim. Yoksun, yoksun. Seni sordum dalgalara. Güneş battı.